Sevgili Yengeç burçları, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar bugün sizin için aşk ve kariyer hayatınızla ilgili bir açılım yapacağım. Burada çıkacak olan her şeyin kanala abone olan arkadaşlar için çıkmasına niyet ediyorum. Şöyle bir odaklanalım. Abone değilsek aşağıdan bir abone olalım. Evet, başlayalım bakalım. Biraz daha karıştırayım. Tılsım sekizlisi, kule kartı, güneş kartı, değnek ası kartı. Şimdi arkadaşlar burada çok güzel mesajlar verdi kartlarımız bize. Sizin hayatınızda, aşk hayatınızda veya kariyer yaşantınızda çok güzel gelişmelerin, çok güzel değişikliklerin olduğunu, olmak üzere olduğunu ya da olacağını söylüyor kartlar burada. Yani bir şeylere evet sıfırdan başlayacaksınız önümüzdeki günlerde belki ama e, bu sıfırdan başlama durumu kötü bir durum değil. Tam tersi yeni bir şey olabilir. Hani bulunduğunuz şehirden başka bir şeye, bir şehre taşınacak olabilirsiniz. Atamanız gerçekleşecek olabilir. Böyle bir şey bekleyen arkadaşlarım varsa. Ya da aşk hayatınızda bir şeye böyle sıfırdan başlayacaksınız ve e, belki de o güne kadar, o ilişkiye başlayana kadar çok yalnız biriydiniz. Hayatınızda kimse yoktu. Bunun değişmesinin ardından, bu durumun değişmesinin ardından artık böyle e, daha özgür, daha mutlu bir insan olacağınızı, yani hayatınızda bir birliktelikle birlikte bir şeylerin değişeceğini, çok daha güzel olacağını söylüyor kartlar. Ayrıca bu ilişki belki de evliliğe de gidebilir dedi. Peki devam edelim. Tılsıması, tılsım beşlisi, kupa yedilisi, tılsım yedilisi. Şimdi arkadaşlar ben sizin hayatınızda kötü bir dönemden yeni bir döneme, daha iyi bir döneme gireceğinizi görüyorum genellikle. Yani e, ne demek bu? Bir şeyleri deneme yanılma yoluyla sonuçları kötü olsa bile denemiş olabilirsiniz. Hani ilk etapta belki o yaşadığınız şey, o yaşadığınız durum size kötü gelmiş olabilir ama sonrasında hayatınızda birçok şeyi değiştirdiğini görüyorum ben bu durumun. O yüzden bir şeylerin hayatınızda ben çok çok değiştiğini görüyorum. Yani e, belki eskiden böyle çok kendi içinize kapanık bir insandınız ama bu yeni dönemle birlikte artık hani e, sosyalleşeceğinizi, yeni insanlarla tanışıp görüşmek isteyeceğinizi, arkadaş edinmek isteyeceğinizi, belki de flört enerjisi içine girip başka insanlarla flört etme enerjisinde olacağınızı gördüm diyebilirim. Peki sevgili yengeç burçları için devam edelim. Kupa şövalyesi, kupa ikilisi, kılıç kahyası, kılıç onlusu. Burada arkadaşlar terazi, ikizler, kova burcundan birisi var. Ee, bu kişi geçmişinizde bıraktığınız bir kişi. Geçmişte sizi çok üzmüş, çok yıpratmış ve çok yaralamış diyor kartlar. Şimdi bu insan sizin aşk hayatınıza yeniden girmeye çalışacak.
Hatta siz görüşebilirsiniz bile bu kişiyle. Yani hani dur bir ya, son bir şans vereyim, son belki bir hani değişmiştir, akıllanmıştır diyeceksiniz ama kartlar diyor ki şans vermeniz durumunda yeniden üzülme, yeniden e, olumsuz deneyimler yaşama bu insanla ihtimaliniz çok çok yüksek diyor. O yüzden e, böyle bir arkadaşım varsa olumsuz diyebilirim yani. O insanla görüşmeseniz daha hayırlı olabilir. Peki devam edelim bakalım diğer yengeç burcu arkadaşlar için. Tılsım dörtlüsü, tılsım üçlüsü, kupa onlusu kartı, kupa beşlisi. Burada arkadaşlar bir evlilik bitmiş, yeni bitmiş olabilir. E, fakat sonrası daha güzel olacak olabilir. Yani o evlilikte, ilişkide sıkıntı şuymuş. Kıskançlık çok fazla varmış. Karşı taraf sizi çok kıskanıyormuş. Ben burada evli bir arkadaşımla enerjim tuttu açıkçası. Ee, evli, biten, sonlanan ya da bitirme aşamasında olan, hani bitirsem ne olur? Ee, hayatım daha mı kötüye gider? Daha mı üzücü, sıkıntılı şeyler yaşarım diyen birisi var. Peki onun için bakalım ne olur boşandıktan sonrası? Boşanmalı mısınız? Yıldız kartı, yeni başlangıçlar çok güzel. Tılsım Kraliçesi, İmparatoriçe kartı, Kılıçası. Şimdi şöyle ekstra güçleneceğinizi görüyorum ben sizin. Yeni başlangıçlar yapacağınızı görüyorum. Ve aslında bu evliliği bitirmeniz için size baskı yapan bir kişi de olabilir. Yani belki varsa yakın arkadaşlarınızdan bir kız arkadaşınız, bir hemcinsiniz size uzun zamandır şunu söylüyor olabilir. Ya bu insan seni hak etmiyor. Neden onunla birliktesin? Neden onunla bu ilişkiyi sürdürmeye devam ediyorsun diyor olabilir. Ee, o yüzden ben sizin aslında haber bekleyen kişi konumundan daha böyle ne istediğini bilen, daha özgüvenli, ayakları yere sağlam basan bir insana dönüşeceğinizi görüyorum. Ee, şuradaki şunu cesaret edebilirseniz. Peki farklı yengeç burcu arkadaşlar için devam edelim. Şurayı topladıktan sonra. Tılsım dokuzlusu, değnek üçlüsü, joker kartı, değnek altılısı. Burada e, ben sizin iş hayatınızla ilgili bir haber beklediğinizi görüyorum. Önümüzdeki ayın üçünde. İşte ne zaman izliyorsanız bu videoyu, ne zaman karşınıza çıkıyorsa o bulunduğumuz ay içinden e, sonraki ayın üçünde e, geçerli olacak şekilde. Yani bu ay Ağustos, işte önümüzdeki ay Eylül, Eylül ayının üçünde bu haber gelebilir diyor kartlar. Bu haber geldikten sonra, bu iş haberi geldikten sonra çok mutlu olacağınızı, işte ayaklarınızın yere basmayacağını ve gerçekten e, tam böyle kalbinize göre, gönlünüze göre bir iş olacağını görüyorum. Zaten siz bunun çalışmalarını uzun zamandır yapmışsınız. Ama bu iş için e, bulunduğunuz yerden farklı bir yere taşınmanız gerekebilir. Hani başka bir yere gitmek zorunda kalabilirsiniz, bilginiz olsun. Peki devam edelim. Tılsım ikilisi, değnek dokuzlusu, Kupa Kralı, Kupa Dörtlüsü. Burada arkadaşlar sizin kafanıza taktığınız bir şey var. Tamam, bir insan var burada. <laughs> Doğal olarak. Yani birini kafanıza takıyorsunuz. Beni neden aramıyor, neden sormuyor şeklinde düşünüyor olabilirsiniz. Kendinize şunu da diyor olabilirsiniz. Hani ben bu insanı acaba e, takıntı haline mi getirdim diyor olabilirsiniz. Şimdi bu insan Koç Aslan Yay burcundan birisi olabileceği gibi Terazi İkizler Kova burcundan birisi de olabilir diyor kartlar. Ee, yanılmıyorsunuz diyor kartlar. Yani doğru hissediyorsunuz. Bu insanla ilgili düşündüğünüz, hissettiğiniz neyse aslında e, o da aynılarını sizin için hissediyor. Fakat sizin kadar yansıtmıyor. Biraz egosu yüksek bir kişi olabilir bu insan. Ben bu insanla ilgili olan sıkıntılı bekleme sürecinin biteceğini görüyorum. Fakat şuradaki gibi egoist bir insan olduğu için siz bu insanın ulaşılmaz olduğunu düşünüyorsunuz. Ama bu insanın ulaşılmaz olduğunu düşünmeyi bıraktığınız noktada olayların çok daha güzel ve çok daha sizin lehinize olduğunu görüyorum ben. dört haftalık bir zaman dilimi içerisinde bu bekleme süreci sona erecek. Peki nasıl güzel bir ilişki çıkar mı buradan, ona bakalım. Kılıç ikilisi, güç kartı, değnek kralı, kupa kahyası. Yani artık sizin sabrınızın kalmadığı, yeter hani böyle bir ilişki olacaksa olmasın, ben bu kadar belirsizliğe katlanamıyorum, istemiyorum dediğiniz bir noktada ben bu insanın sizin karşınıza çıkacağını, hani pes edip geri geleceğini görüyorum. Siz gerçekten artık çok fazla ikileme düşürmüş olabilir. Bu insan sürekli bir gitgelli tavır içinde olabilir. Yani bir gün arayıp soruyorsa iki ay arayıp sormuyor olabilir. Siz de bu belirsiz durumdan çok sıkılmışsınız. Uğraşmak da istemiyorsunuz açıkçası. Ama bu insan sizin onu bıraktığınızı, önünüze baktığınızı, kendi hayatınıza baktığınızı gördüğü anda e, gelebilir. Yoğun bir şekilde ben Koç Aslan Yay burcunun enerjisini aldım. Peki şöyle yengeçler için son olarak bir kombinasyon daha seçmek istiyorum. Kılıç Kralı, Ölüm Kartı, Tılsım Şövalyesi, Değnek Sekizlisi. Genel olarak şöyle yengeç burçları sanırım bir yerlerden hem yoğun bir şekilde haber bekliyorlar, işle ilgili olabilir. Ya hayatınızda ben sizin yengeçler yoğun bir şekilde bir değişiklik yapma arzusu içinde olduğunuzu görüyorum. Yani bulunduğum yeri terk edeyim gideyim olabilir bu. Onun dışında şu olabilir, hani bulunduğum ilişkimi bırakayım, yeni bir ilişkiye başlayayım olabilir. Bunları yapacaksınız diyor kartlar ve çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Geçmişe sünger çekeceksiniz. Yeni bir dönem başlayacak ama bu yeni dönem yavaş yavaş değil de hızlı hızlı olacak diyor. Ve genel olarak da genel anlamda da ben burada sizin beklediğiniz ne varsa bunlara bir şekilde ulaşacağınızı, bir şekilde bu hayalini kurduğunuz şeyleri gerçekleştireceğinizi gördüm diyebilirim. Ama yoğun bir şekilde gitme enerjisi çok çok yüksek. Yani hani göreceğiniz bütün artık olumsuz negatif ne varsa görmüşsünüz bunları ve bunların sonucunda e, gitme, bir şeyleri değiştirme, kökünden değiştirme, yenilik yapma, E, bir şeylerden korkmama arzusu çok fazla yengeç burçlarına diyebilirim. Genel olarak da size aslında e, bu dönemin mesajı aşk olabilir. E, yoğun bir şekilde kariyer hayatınızla hani ilgiliyseniz, kariyer hayatınızla ilgili bir şeyler yoksa da aşkla ilgili, duygusal hayatınızda aşkla ilgili gelişmelerin olduğunu, olma ihtimalinin yüksek olduğunu gördüm diyebilirim. Sevgili yengeçler, sizin için böyle gördüm. Kanala abone olmayı unutmazsak çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.